Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Burası bizim seranın girişi. Burada neler var? Güllerimiz var. Ortancalarımız var. Çiçeklerimiz var. Menekşelerimiz var. Bakın seranın içinde de çiçek fidelerimiz var. Bunlar da yeni geldi. Bu çiçeklerimiz de yeni geldi. Bunların hepsini yeni getirdiler. Bunlar sarmaşıklarımız. Evet, bu tarafta ne var? Bu taraftakileri tanıtayım size. Biz e, alıp getiriyoruz. Sonrasında satışını yapıyoruz. Bunlar meyve fidanlarımız. İstediğiniz her çeşit meyve fidanı var. Bunlar e, bunlar da sarmaşıklarımız. Çileklerimiz var. Bakın görün. Kekiklerimiz var. Bazılarını kendimiz yetiştiriyoruz. Bazılarını il dışından alıp getiriyoruz. Çünkü e, Ankara ikliminde, İç Anadolu ikliminde olmuyor. Onun için mecburen alıp geliyoruz. Burada da çiçeklerimiz var. Bunları kendimiz yetiştirdik, bu çiçekleri. Bunları kendimiz yetiştirdik. Çileklerimizi biliyorsunuz zaten. Çileklerimiz buralarda da var. Meyve ağaçlarımız var. Meyve ağaçlarımız geçen yıl vermedi. Çünkü bu e, tarlayı kiraladığımızda harabeydi burası. Babam ağaçları budadı. Biraz kendine gelmeye başladılar. Normalde daha kötüydü bakın. İnşallah bu yıl biraz da olsa meyve yiyeceğimizi düşünüyorum. Bakın burada da neler var. Burada da baby maydanozlar var. Burayı maydanoz ekmiştik. Maydanoz biliyorsunuz geç bitiyor. Bunlar bakla, renkli renkli baklalar. Her renginden fideledik. Baklaları kendimiz tohumunu sipariş edip getirdik ve e, fidelik olarak hani domates fidesi, e, biber fidesi gibi, yani tohumu gibi ekip fideledik. Bakın buralarda da ne var? Böyle tek tük bitmiş bezelye, yaprak bezelye. Bezelye toprağın azot dengesini sağlıyor. Hani biz yiyelim diye ektik ama maalesef olmadı. Onun için e, buralar ekilirken bir aya kadar oldurulur. Eğer olurlarsa e, yine yiyeceğiz. Bunlar hünnap. Bunları çeliklemiştik. Sonrasında da e, böyle satmak için fidelik poşetlere koyduk fideleyip. Normalde e, budadıktan sonra çeliklemesini yaptık. Köklendikten sonra böyle açtıktan sonra da satmak için poşetlere koyuyoruz. Bu poşetleri biliyorsunuz özel olarak alınıyor. Bunlar e, Neydi? Bilin bakalım. Fesleğen. Bunlar top fesleğen. Bir de bunlar yaprak fesleğeni oluyor. Marul fesleğen diyorlar. Onlar koca koca oluyor. Daha güzel oluyor. Bunlar koku için. Onlar da yemek için, yemelik oluyorlar. Ee, iki çeşit fesleğen var. Burada da perlit, torf, e, hayvan gübresi hepsini karıştırdık ve fide yapacağımız her şeyi bu topraklardan kullanıyoruz. Bakın böyle. Sonrasında işte e, dikeceğimiz ağaçlara ya da neyi fide yapacaksak onları kullanıyoruz. Burada da şeyler var. E, ne bunlar? Roseberry, yani biberiye. Biberiyelerimizi de çeliklemiştik. Burada köklendikten sonra saksıya aldık. Büyüyenleri biraz daha büyüdükten sonra satacağız. Arada kuruyanlar var mı? Var maalesef. Onun için onlara yapacak bir şey yok. Burası da bildiğiniz üzere çilek seramızda. Buraya çilek yapmıştık. Bakın bunların hepsi e, hünnap. Bunlar köklenmediler, kurudular. Buradakileri aldık. Bu çilekler e, bayağı pahalıydı. Önceki videolarımda vardı. Bunlar ektiğimiz cins domatesler. Ata tohum domatesler. İlk defa bu kadar çok bittiler. Bunları da geçen videolarımda göstermiştim size. Bakın görüyorsunuz değil mi? Çok az bitiyorlar. Yani e, bakın burada bir tane bitmiş. Onlar da bir tane bitmiş. Bu e, cins tohumlar, özel tohumlar, ata tohumlar çok az bitiyorlar. Bunlar bayağı bitmiş. Bunlar bizim geçen yıllardan kalan tohumlarımızdı. Bunlar da ata tohumdu ama e, biz kendimiz tohumunu aldığımız için daha çok bitti. Onun için e, yani internetten getirdiğimiz ya da işte diğer belediyelerin e, mesela Bursa Belediyesi göndermişti bize. İşte tohum olarak kız kardeşim ziraatçı olduğu için onlar bize tohum göndermişlerdi ama onların gönderdiği tohumlar da aynısı, çok az bitiyorlar. Bitiyor daha doğrusu. Çünkü e, özel oluyor. Bazılarının içi boş oluyor. Bazıları çürüyor. O yüzden e, yani ata tohum çoğaltmak çok zor. Biz işte böyle çoğalttık. İnşallah seneye e, isteyen olursa gönderimini sağlayacağım. Yani istiyorum çünkü çoğalsın elimizde tohum, ne kadar çok tohum o kadar iyi. Burayı da hatırlarsınız, burada fasulyeler vardı. E, ekmiştik hani e, yaza yetiştirelim diye ama maalesef <laughs> onlar geçenki soğuklarda, kış bu yıl uzun sürdüğü için e, hepsi kurudu, yandı, daha doğrusu soğuk vurdu.
O yüzden hiçbir şey yapamadık. Burada ata tohumlarımız var. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarım, videolarımın devamı gelecektir. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hani sizin desteklerinize ihtiyacım var. Ee, bilmediklerimi bana yazabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Ben de ona göre hareket ederim. Sizin e, söylemleriniz benim için çok önemli. Teşekkür ediyorum.